Sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için 2025 yılında yıl boyunca burcunuzun alabileceği etkilerden bahsedeceğim. Tutulmalar, retrolar, yaşanabilecek etkiler, ay ay hangi etkilerde olumlu, hangi etkilerde zorlanma etkileri olacak, bunlardan tek tek bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Lütfen kanalımıza destek olalım. Videoları beğenmeyi, henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. 2025 yılından beklentilerinizi yazmayı, yorumlar yapmayı da unutmayın. Evet, şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca danışmanlıklarımız devam etmekte. 2025 ve sonrası için yaşamınıza dair tüm detayları, neler yaşayabileceğinizi öğrenmek adına doğum harita danışmanlığı almak, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz de bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz dedikten sonra hemen 2025 yılının tüm detaylarına geçmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, evet 2025 yılının ay ay dökümünü sunmak istiyorum size. Yani aylık olarak 12 ay boyunca yaşayacağınız konuları, olumlu veya etkileneceğiniz durumları küçük notlar halinde sunmak istiyorum. Bunun sebebi ajanda niteliğinde notlar alıp bir yıllık bir yol haritası oluşturmak isteyebilirsiniz diye düşündüm. Küçük notlar halinde 12 ayı değerlendirmek istedim. Evet, Ocak ayında Güneş sizin 4. ev alanlarınızda olacak. Yani ev, emlak, yuva, evlenmek, ev sorumluluğu almak, aile olmak, ailenin içerisindeki konular, anne olmak, baba olmak, tüm bu konularla ilgili aslında Plüton 18-19 yıl kadar bu alanlardaydı ve sizi epey bir yordu. Plüton büyük bir değişim dönüşüm süreci geçirdiniz. Bu konularda deneyimler elde ettiniz. Belki evlendiniz, belki evlenmeyle ilgili, belki ev almayla ilgili, ev sorumluluğu ile ilgili sorunlar yaşadınız. Ama büyük değişimleri devrim niteliğindedir. Plüton'un olduğu alanlarda büyük devrim niteliğinde dönüşümler olur. Bu alanlardaki dönüşümler de tabii ki birazcık zorlayıcı etkiler getirmiş olabilir. Ama Ocak ayından itibaren aynı alanlarda artık olumlu etkiler yaşamaya başlayacaksınız. Aslında burada hem Plüton hem Satürn'ün kavuşumu da yaşandığı için biraz zorlayıcı etkiler fazlasıyla hissettirmişti kendini. Ocak ayında aynı alanlarda olması Güneş'in, Güneş burada gücümüzü, enerjimizi ve odaklanmamız gereken konuları ifade eder. Demek ki 4. ev konularında artık daha olumlu etkiler yaşamaya başlayacağız. Evlenmek istiyorsak, belki ev almak istiyorsak ya da evin içerisindeki sorumluluklarımızla ilgili sorunlar yaşıyorsak demek ki daha olumlu bir süreç bizi bekliyor olacak. 4. ev aynı zamanda hem emlak konularını, arsa, alım, satım, buralarda değeri düştüyse evinizin belki daha değeri artacak. Böyle bir süreç gelişecek artık. Yine aynı şekilde Evin içerisindeki tadilatlarla ilgili durumları da ifade edebilir. Ebeveynleri de anlatır. Anne babayla ilgili de küslükler, gerginlikler ya da uzakta kaldıysak, görüşemiyorsak, sıkıntılar yaşadıysak, büyük bir dönüşüm içinde bu konularda değişimler yaşadıysak, evet, bunlarla ilgili artık olumlu bir süreç başlıyor olacak. Mars da Ocak ayında 10. ev alanlarımızda olacak. Yani burada hem Ocak, Şubat ve Mart ayında 10. evimizde Mars'ı ağırlayacağız. Mars burada gücümüzü, savaşımızı, mücadelemizi gösterir, hırs ve tutkularımızı gösterir. Demek ki 10. ev yani bir kariyer ile ilgili konular, iş hayatı. Eğer çalışmıyorsak işe girebiliriz, iş yerindeki sorumluluğumuz artabilir, iş yerindeki belki terfiler gündeme gelebilir ya da daha hareketlenebilir, müşteriler daha çok artabilir, ortaklıklar artabilir ya da görüştüğümüz işi ile ilgili ilanlar daha çok artabilir. Bu tip bir etki Ocak, Şubat ve Mart ayı içerisinde gösterebilir kendisini. Ama şunu da unutmamak gerekiyor ki Mars bir yandan bir hızımızı arttırır, aksiyon verirken bir yandan da gerginlikler, savaş demektir. Demek ki iş ve kariyer hayatında toplum içindeki saygınlık veya tanınır olmayla ilgili bir aksiyon almamız gerekiyor. Biraz da gerginliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Şubat ayında Güneş artık bizim 5. ev alanlarımızda olacak. Çocuklarla ilgili konular, çocuk sahibi olmak istiyorsak olumlu enerjiler, kendi var olan çocuklarımız ile ilgili olumlu süreçler, yine aşk hayatı, duygusal ilişkiler, evlilik içindeki uyumumuzla ilgili ya da yatırımlarımızla ilgili ya da hobilerimizle ilgili 5. ev bize keyif veren alanlardır. Burada güneş olması daha keyifli bir süreç olduğunu da gösteriyor. Mart ayında Güneş 6. evimizde olacak. Yani gündelik yaşamımızı düzene sokmayla ilgili, sağlığımız ile ilgili ve iş yerindeki ekip arkadaşlarımızla ilgili daha olumlu bir süreç içerisinde olacağız. Nisan'a geldiğimizde ise Nisan'da 7. evimizde olacak Güneş. Güneş buradaki 7. ev bizim karşımızdakilerle muhataplığımızı anlatır. Aynı zamanda nikah birlikteliği, evlilik, eşimizi anlatır, ortağımızı anlatır, çalıştığımız ekip arkadaşlarımızı anlatır, çevremizdeki insanlarla uyumumuzu anlatır. Demek ki burada Güneş bizim gücümüzü daha çok arttıracak, daha uyum ve daha huzur getirecek. Yine Nisan ayı ve Mayıs ayı içerisinde de Mars, yani mücadele gezegeni Mars da 11. evimizde olacak. Yani arkadaşlıklar, dostluklar daha çok artacak, daha çok çevremiz olacak, daha çok çevreyle görüşeceğiz, İletişimde olacağız. Yeni yeni gruplar içerisine giriyor olabiliriz. Yine kariyer gelirlerini kullanımı ve yatırımı ile ilgili de daha yoğun bir tempo bizi bekliyor olacak.
Mayıs ayında Güneş artık 8. ev alanlarımıza geçmiş olacak. Yani ödemeler, borçlar, krediler, hastaneyle ilgili gündemler, krizler, miras, nafaka ile ilgili bekleyen mahkeme gündemleri varsa buralarda olumlu enerjiler gelecektir. Yine Satürn de artık Koç burcuna yani 7. evinize geçiyor. Sorumluluk demektir Satürn. Erdem, olgunlaşmak, hayatın sınavları demektir. Demek ki 7. ev karşımızdaki kişilerle ilgili hem dikkat etmemiz gereken bir süreç var hem de burada sorumluluk almamızı istiyor sistem. Diğer yandan Haziran ayına geldiğimizde ise burada Güneş artık bizim 9. ev alanlarımıza yerleşmiş olacak. 9. ev yeni bir dünya görüşü, hayat görüşünün değişmesi, akademik kariyer yani kariyerimizdeki, iş hayatımızdaki yükselişler, terfiler, yeni bir kurs, seminerle kendimizi belki daha üst bir seviyeye çıkarabiliriz ya da üniversite eğitimi, üniversiteyle ilgili güzel etkiler, uzmanlık, doktora ile ilgili güzel etkiler olabilir. Yurt dışı veya şehir değiştirmek ya da herhangi bir yere tayin için bir durum bekleyen varsa bu zaman Haziran ayı içerisinde olumlu enerjiler gelecektir. Mars ise hem Haziran hem Temmuz ayı içerisinde 12. evinizde olacak. Geçmiş konuları biraz daha fazla düşünmek, neden bunları yaşıyorum, niye bunlar oluyor gibi şeylere düşmek zorluk getirebilir. O yüzden geçmişi kapatmak, biraz daha inziva, biraz daha geçmişten ders çıkararak daha doğru bir yol haritasıyla ilerlemek daha etkin ve daha sizin için hayırlı olacaktır. Temmuz ayında Güneş artık 10. ev alanlarınızda olacak. Kariyerde yükseliş, kariyerde başarı, terfiler, iş hayatında öne çıkmak, tanınır olmak, popüler olmak, toplumda saygın olmak, daha kendinizi iyi hissetmek, ön plana çıkmak, lider olmak, sözünüzü geçiriyor olmak gibi etkilerde daha kendinizi göstereceksiniz. Temmuz ayı içerisinde Merkür, Neptün ve Satürn'ün de retro yaptığını görüyoruz. Yani önceki süreçlerde, daha önceki tarihlerde kaçırdığımız imzalar, evraklar, resmi bir durum veya hayallerimiz veya sorumluluklarımız varsa, kaçırdığımız imkanlar varsa, fırsatlar varsa bunları tekrar yerine getirmek adına retrolar geçmişteki konuları tekrar önümüze çıkarabilir, bir fırsat sunabilir. Ağustos ayı içerisinde Güneş artık 11. ev alanlarımızda olacak. Daha çok arkadaşlarla bir arada olacağız. Daha çevremizi genişleteceğiz. Daha keyifli olacağız. Çevremizdeki insanlarla daha ortamlarımızda gücümüzü ve enerjimizi, ışığımızı daha çok yansıttığımız bir dönem olacak. Kariyer gelirlerimizdeki artışlar da bize daha çok keyif verecek.
Ve Mars da artık Terazi burcuna geçmiş olacak. Yani kendi burcunuzda daha hırslanmış, daha tutkulu, daha enerjik, daha aktif olduğunuz, biraz da daha gergin olabilirsiniz. Bir süreç başlıyor olacak. Eylül ayına geldiğimizde ise Güneş artık 12. evinizde olacak. Yani ruhsal şifalanma, arınma, tamamen kendimizi daha huzurlu hissettiğimiz, korkulardan arınmış, bağımlılıklardan kurtulmuş, biraz daha inziva şeklinde, yani ruhu tedavi edecek ve ilahi gücümüzü hissedecek durumlar yaşanabilir. Aynı zamanda arkamızdan çevrilen işler ortaya dökülebilir. Bunları fark edebiliriz. Kendimizi daha dingin hissedeceğiz. Yine Mars da Eylül ve Ekim aylarında Akrep Burcu'nda, yani ikinci evinizde olacak. Parasal konularda hareketlenmeler, yeni işe girişler, işte terfiler, başarılar, kazançlar, maaşta artış ya da gayrimenkullerdeki satışlarla ilgili hareketlilikler söz konusu olabilir. Ekim ayına geldiğimizde ise Güneş kendi burcunuzda, Terazi burcunda olacak. Daha dingin, daha huzurlu, daha güçlü, daha gösterişli, kendinizi imaj olarak yenilediğiniz, daha güzel hissettiğiniz, daha mutlu hissettiğiniz, daha başarılı hissettiğiniz bir dönem olacak. Daha kazançlı da hissettiğiniz bir dönem olacak. Kasım ayına geldiğimizde de Güneş artık sizin ikinci evinizde olacak. Yani parasal konular, finansal konulardaki o mücadele, Mars'ın mücadelesinin karşılığını almaya başlayacaksınız. Elinize gelen gelirlerden hoşnut olduğunuz, kendi değerinizi çok daha iyi hissettiğiniz ve karşı tarafa sunabildiğiniz, satışlardan da gelirler elde ettiğiniz bir dönem olacak. Mars ise Kasım ve Aralık ayında sizin 3. ev alanlarınıza geçmiş olacak. Kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, yakın çevre, komşuluklarla daha çok irtibat, daha çok mücadele, daha çok görüşme imkanı olabilir. Mars burada gerginlik de verdiği için kardeş, kuzen, akrabalarla, yakın çevreyle gerginliklere de dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda araç alımıyla ilgili harekete geçirebilir, teknik cihazlarla harekete geçirebilir, teknik cihazlar alabilirsiniz iş yerlerinize ya da daha çok kendiniz için bilgisayar, telefon aldığınız bir dönem olabilir. Yine aynı şekilde kurslar, seminerler, yolculuklar için de etkin bir dönem olacak. Aralık ayında da hem Güneş hem Mars aynı alanlarda 3. evinizde olacak. Yine aynı konularda olumlu enerjiler, olumlu etkiler kardeşlerle veya kuzenlerle, akrabalarla daha çok iletişimde, daha çok keyifli, daha mutlu, eğitimlerden daha çok başarılı veya gittiğiniz yolculuklardan daha kazançlı döndüğünüz bir dönem olacak sizin için.
2025 yılı boyunca Jüpiter'de ilk 6 ay boyunca 9. evinizde olacak. Öncelikle hayat görüşünüz değişecek. Jüpiter büyüten, güçlendiren, şans ve fırsatları getiren iyicil bir gezegendir. Ama bulunduğu alandaki konuları da büyütebilir. Yani hayat görüşünüz büyüyebilir. Kariyerle ilgili işleriniz, yani akademik kariyeriniz, kendi işinizi büyütmeyle ilgili eğitimler alabilirsiniz, kurslara gidebilirsiniz, üniversiteyle ilgili güçlendiren şanslar, fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yine 9. ev mahkemelerle ilgili konularda da daha başarılı olacağınız etkiler getirebilir. Eşinizin akrabalarıyla ilgili, çevresiyle ilgili sorunlar yaşıyorsanız daha şanslı olduğunuz bir dönem olabilir. Hemen sonrasında ikinci 6 ayında da 10. ev alanlarınıza yerleşecek. Yani kariyer alanlarında şanslı olacaksınız. Toplum önünde, statü değişimlerinde tanınır olmak, popüler olmak, saygın olmak, sevilir olmak, lider olmak, sözünüzü geçirmek, öncü olmak gibi durumlarda artık daha güçlü şanslar, fırsatlar yakalıyor olacaksınız. Evet, 2025 yılı boyunca güney ve kuzey ay düğümleri dediğimiz burçlar da değişecek. Yani 12. evinize ve 6. evinize yerleşmiş olacak. 12. evde güney ay düğümü, 6. evinizde de kuzey ay düğümü olacak. Yani bu demektir ki güney ay düğümü alanlarını bırakın. Artık buraları tamamlayın ve buralarda çok oyalanmayın. Kuzey ay düğümü taraflarına yönelin diyor sistem. Yani 12. ev geçmiş konular, ilahi düzen, geçmişteki yaşanmışlıklar, unutamadıklarınız, korkularınız, bağımlılıklarınız, sizi inciten konular ya da hizmet ettikleriniz, karşılığını göremedikleriniz, biraz ruhsal şifalanma ihtiyacı duyduğunuz her alanı buraları tedavi et, şifalandır ve buralardan artık korkularından da bağımlılıklarından da arın ve 6. eve ilerle. Yani yaşam düzenini kurmaya çalış, sağlığınla ilgilen, bedensel olarak direncini arttır, iş hayatında da güçlenmen gerekiyor. Sistem buralarda seni destekliyor diyor. 1,5-2 yıl kadar güney ve kuzey ay düğümleri bu alanlara yerleşmiş olacak ve tutulmalar da bu alanlarda daha çok kendini gösterecek. Tutulmalar kadersel büyük etkiler getirir. 6 ay kadar etkilerini gösterir. İlk tutulma, 4 tane tutulmamız olacak 2025 yılında. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması olacak 12. evinizde. Ay tutulmaları tamamen biten, bitirmemiz gereken, artık tamamlanması gereken noktaları gösterir. Yani buraları bitir diye ısrar ediyor sistem. Geçmişi sil, aklından çıkar, daha çok şifalandır kendini, düşmanlarını fark et, arkadan çevrilen işleri fark et ya da yapılan yanlışları fark et. Eskiyi hayatından çıkar ve yeni önüne bakman gerekiyor ve bu süreç başladı diyor aslında. 29 Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması olacak ve 7. evinizde.
Yani evlilik ile ilgili bir süreç, var olan evliliğiniz ile ilgili yeni bir adım atmak ya da karşınızdakilerle, muhataplarınızla, iletişim kurduklarınızla ya da danışmanlık verdiklerinizle veya mahkeme ile ilgili süreçlerde yeni adımlar, büyük kadersel adımlar attıracak. 7 Eylül'de bir ay tutulması olacak Balık burcunda ve sizin 6. ev alanlarınızda olacak. Yani işte iş hayatına girmek istiyorsanız, bir düzen kurmak istiyorsanız veya sağlığınızla ilgili de herhangi bir konuda artık bazı şeyleri daha net görmeye başlayacak, daha net algılayacak ve kararları keskin bir şekilde kadersel olarak veriyor olacaksınız. 21 Eylül'de de 29 derece Başak Burcu'nda 12. evinizde bir güneş tutulması gerçekleşecek. 29 dereceler anaretik ara derecelerdir. İsteseniz de istemeseniz de artık korkularınızdan arınmış, geçmişi kapatmış, artık belki gizli düşmanlarınıza da arkanızı dönmüş, önünüze bakacağınız, isteseniz de istemeseniz de, çünkü anaretik bir derece, siz istemeseniz de kadersel olarak sizi farklı bir işe, farklı bir yöne, hayat düzenine doğru sistem sizi götürüyor olacak. Plüton ise 18-19 yıl kadar, hatta 20 yıl kadar 5. ev alanlarınızda olacak. Artık 2025 ile birlikte kendini de göstermeye başladı. Devrim niteliğinde büyük dönüşümleri getirir bu gezegen. Evet, burada 5. evinizde, aşk hayatınızda büyük dönüşümler, büyük değişimler yaşayacaksınız. Sevgi ve duygusal ilişkilerinizde çalkantılar, sağlam olanlar kalacak, bozuk olanlar, problem yaşananlar belki de tek tek dökülecek. Diğer yandan çocuklarla ilgili, çocukların hayatıyla ilgili eğer bekarsak evlenip bir çocuk sahibi olmak ya da var olan çocukların hayatıyla ilgili çok büyük değişim, dönüşümler hayatlarında yaşanıyor olabilir bu süreç içerisinde. Yine kazançlar, hobilerimiz, yatırımlarımız ile ilgili de büyük bir dönüşüm sizi bekliyor olacak. Satürn de artık 6. evinizde olacak ki Kuzey Ay düğümü de aynı alanlarda. Hayat sizi bu iş hayatı ile ilgili, sağlığınız ile ilgili ve yaşamınızın düzeni ile ilgili sorumluluk almanıza doğru götürecek. Yani hem dikkat etmeniz gereken durumlar, buralarda olgunlaşacağımız konular ve sorumluluk aldıkça da güçleneceğimiz konular da buralardan olacak. Yine 2025 yılı içerisinde Merkür Retrolarından da bahsetmezsek olmaz. 3 tane retro tarihimiz olacak. Merkür Retroları biliyorsunuz ki bu tarihlerde yeni oluşumlar, yeni evlilik tarihleri, yeni işe başlanmaz. Çünkü retrolarda sıkıntılar, problemler çıkabilir. 15 Mart'ta, 18 Temmuz'da ve 9 Kasım'da Merkür Retro yapacak. Bu tarihlere dikkat etmemiz gerekiyor. Yine aynı zamanda eski eşler, eski aşklar, eski konular, eski gündemler de tekrar tekrar bu tarihlerde, bu süreçte karşımıza tekrar gelebilir, değerlendirebiliriz.
Eğer ki olumlu yönde bir gidişatı vardı, ilişkinin bitti ve bir kere daha şans aslında tanıyor ya da konulara bir kere daha şans tanıyor sistem. Olumluysa değerlendirebiliriz. Sorunlu bir ilişki ise, tekrar geri döndüyse bu bizim için hayırlı olmaz, dikkatli olmalıyız. Evet sevgili arkadaşlar, 2025 yılı içerisindeki etkiler bu şekilde olacak. Umarım faydalı olmuştur verilen bilgiler. Güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı, başarılı, kazançlı ve aşk dolu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.